Erkek için huri vardır, kadın için istediği her türlü nimet vardır.
Hizmetçiler var ama farklı farklı erkeklerle evlenme durumu kadınlarda yok. Fıtrata aykırıdır.
Dünya gibi düşünmeyin. Yani bu erkeklere verilir de kadınlara verilmez. Böyle bir şey yok.
Allah Azza wa Jal is silent on this, not to say that there are no rewards, but they're beyond words.
Selamun Aleyküm kardeşlerim. Ayrıca barış üzerinize olsun. Allah rızası için Doğrular kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz kadınlara da cennetteki erkeklere verilen huriler gibi birden fazla eş verilecek mi? Demin de videolarını gördüğünüz, kesitlerini gördüğünüz şahısların söyledikleri, işte hiç kimse çıkıp da Kur'an'dan hak neyse onu konuşmuyor. İşte eğri büğrü konuşuyorlar. Yuvarlak cevap veriyorlar. İşte ne nalına vuralım ne mıhına vuralım. Kardeşim neyden korkuyorsunuz? Ha, tamam, bazı kardeşlerimiz üzülebilir. Bazı kadınlar şimdi diyecekler bu işte hele hele özellikle Müslüman olmayan, ateist olan bazı kadınlar diyecektir. Bu eşitsizlik değil mi, ayrımcılık değil mi, bilmem ne değil mi? Şimdi biz Allah'ın yarattığı sistemde yaşıyoruz. Allah bu şekilde yaratmış. Erkeği de kadını değişik yaratmış. Erkeğin şehvetiyle kadının şehvetini değişik yaratmış. Ben bu konuya Kur'an ne diyorsa o şekilde bakacağım ve ayetlere dayanarak Kur'an'ın ne dediğini açıklamaya çalışacağım bugün. Hiç kimsenin tarafına ne nalına ne mıhına vurma işine girmeyeceğim. Beni bilen abonelerim, kardeşlerim bilir zaten. Ben Kur'an'dan hariç hiçbir şeyle konuşmam. Kur'an'da ne diyorsa Allah rızası için konuşurum. Yani herhangi bir zümreye, herhangi bir insana, herhangi bir tarikata, herhangi bir topluluğa, herhangi bir ülkeye, herhangi bir hiçbir şeye bir bağlılığım yoktur. Ben sadece ve sadece Allah rızası için konuşurum. Şimdi bugün bu konuyu inceleyeceğiz. Demin gördüğümüz video kesitlerinden 3-4 tane insanı tanıttım. Biri de İngilizce konuşan dünyada Numan Alihan diye birisi İngilizce konuşuyor. Sanırım Pakistanlı kendisi. O da bir şeyler açıklamaya çalışmış. O da işte bilmeden Allah'a iftira atıyor, haberi yok. Niye haberi yok? İşte bilmiyorum artık, ya Kur'an'dan haberi yok ya da ayetlerden haberi yok ya da ajandası başka. Yani diğer hocalar da içlerinde bir tek doğruyu birazcık söyleyen Kerem Önder oldu. O da videonun tamamına baktığımızda yine aslında doğrudan uzak. Yani söylediği bir kesit doğru. Hani dedi ya kadınlara birden fazla eş verilmeyecek. Orası doğru. Ama diğerlerine bakacağız. Şimdi Bugünkü işleyeceğimiz konu bu. Kadınlara birden fazla eş verilecek mi, verilmeyecek mi? Ayetler ne diyor? Onu açıklığıyla ortaya koyacağız. Bugün bizden yuvarlak şey duymayacaksınız. Ya işte kadınlar ne isterse verilir de işte erkekler işte yok kadınların hakkı bende. İşte Allah demiş onların hakkı bende, ben vereceğim bilmem ne. Böyle saçma sapan şeyler söyleniyor. Kur'an'a bakıp ayetlere bakıp konumuza direkt dalalım. Şimdi ilk baştaki hocamız kimdi? İhsan Şenocak'tı. O ne diyordu? Onun şimdi büyük bir videosunu o video kesitinden hariç videolarıyla başlayalım. Ondan sonra biz ayetlerimizle yorumlarımızı tekrar yapacağız. Ondan sonra bu video bittiğinde Allah'ın izniyle ne söylendiğini hepiniz ayetlerle göreceksiniz. O yüzden şüpheye gerek kalmayacak ve yuvarlak laflara da gerek kalmayacak Allah'ın izniyle. Şimdi geçelim direkt videomuza. İhsan Şenocak'la başlayalım.
Ama kadın umum manada cennet. Ne istiyorsa cennete bütün bunlara ulaşmış olacak, bütün bunlara nail olacak. Onun için erkek için huri vardır, kadın için istediği her türlü nimet vardır.
Şimdi duyduk, erkek için huri vardır ama kadın için ne istiyorsa o vardır. Her türlü nimet vardır. İyi de sana sorulan soru, kadınlara da birden fazla erkek verilecek mi? Niye yok demiyorsun veya diyemiyorsun? Çık söyle, öyle bir şey verilmeyecekti. Bu dünyada insanlara ne gibi nimetler verilmişse, ne gibi haklar, özgürlükler verilmişse o dünyada da çok benzer şeyler verilecekti. Mesela muz diyor Rabbimiz, bu dünyada verilen şeylerden bahsediyor, yiyeceklerden, içeceklerden. Yine bedenlerimize gireceğimizi, yeniden doğuş zaten yeniden dirilişin anlamı bu diyor. Erkeklere huriler, eşler verilecek diyor ama kadınlara verilecek demiyor. Birazdan ayetlerle de göstereceğiz. Yani bunu niye çıkıp demiyorsunuz? Neyden korkuyorsunuz? Korktukları şu, kadınlar eleştirecek, bu ayrımcılık değil mi? İşte Allah demek ki erkeklere ayrımcılık yapıyor gibisinden yorumlardan korkuyorlar. Belki abone kaybetmekten korkuyorlar. Belki eleştirilmekten korkuyorlar. Neyse, geçelim bir sonraki hocaya.
Peki hocam, şimdi kadınların en çok bana sorduğu soru. Erkeklere Allah hurilerle evlenme nimeti vereceğini Kur'an'da birçok ayette biz görüyoruz. Ama kadınlara erkekler nimetlerini vereceğini görmüyoruz. Kur'an'da hiç bundan bahsetmez Allah Teala. Allah kadınlara ne verebilir? Hizmetçiler var ama farklı farklı erkeklerle evlenme durumu kadınlarda yok. Fıtrata aykırıdır. Bir kadının birden fazla kocası olması fıtrata aykırıdır. İnsan fıtratına aykırıdır. Ne verecek Allah Teala? Allah Kur'an'da herhangi bir şey vereceğinden bahsetmediği için bu ne demektir? Erkeklere vereceği güzellikten çok daha büyük bir güzellik verecek.
Evet, burada da gördüğünüz gibi ayetlerden bir haber olan Kerem Önder, Allah Kur'an'da hiçbir şeyden bahsetmemiş. Ha, bir doğru söyledi işte, Allah kadınlara birden fazla eşler verilmeyecek dedi. Ama Allah bu konuda hiçbir şeyden bahsetmemiş diyor. Biz birazdan ayetlerde Allah bu konudan bahsetmiş mi bahsetmemiş mi göreceğiz. Devam edelim.
Ne olabilir? Tefsirlere baktım.
Allah cemalini kadınlara erkeklerden daha çok gösterecek olabilir. Cennete gittiğimizde Allah bize nasip ederse inşallah. Cennete gittiğimizde oradaki en büyük nimet hangisidir? Sakın huriler demeyin ha. Oradaki en büyük nimet Allah'ın cemalini görmektir.
Evet, duyduğumuz gibi cennete girersek inşallah oradaki en büyük nimeti belki kadınlara verecektir Rabbimiz. O da nedir en büyük nimet? Allah cemalini gösterecekmiş. Belki kadınlar yani bu daha büyük, onlara daha çok gösterecekmiş Allah'ın cemali. Öyle bir şeyler söylüyor yani. Yine dediğimiz gibi Kur'an'dan bir haber. Şimdi bir sonraki arkadaşa geçelim.
Ahirette bir Müslüman erkeğin, erkekler daha çok hurileri söylemiş ama ister erkek olsun ister bayan olsun. Müslümanın ahirette cennete ulaşmış olan Müslümanın her dileği yerine getirilir. Dünya gibi düşünmeyin. Yani bu erkeklere verilir de kadınlara verilmez. Böyle bir şey yok.
Şimdi duyduk arkadaşı da. Burada diyor dünya gibi düşünme. Kadınlara ne verilirse erkeklere de o verilir. Yani ayrımcılık yapılmaz. Yani ahirette Müslüman diyor yeter ki cennete ulaşsın. Her istediği yerine getirilir. Burası doğru. Rabbimizin öyle bir ayeti var. Birazdan o ayeti de vereceğiz. Her cennete girenin her isteği yerine getirir ama akıl ve mantık ölçüsünde ve Kur'an ölçüsünde. Yani affedersin böyle türlü türlü sapkınlıkları olan insanlar oraya girip de işte ben şöyle şöyle yapmak istiyorum gibi böyle sapkınlıklar dahil değildir buna. Yani bunları belirtmek lazım. Orada her şeyi yerine getirir derken mesela aslında bir sonraki vereceğimiz zatın, Numan Alihan diye bir zatın bu full videosunda kendisi sanki işte bir alkolün de orada serbest olacağı gibi bir anlam çıkaran bir konuşması var. Oraya şimdi derine girmeyeyim de burada söylenen şeyler açık. Her şey yerine getirilecek, her istediği yerine getirilecek deyince mantık Kur'an çerçevesinde öyle kafana göre bu dünyada senin yasak günah olan şeylerin öteki dünyada evet bunların serbest olacağını söylemek bu sapkınlıktır, bu yanlıştır. Bu ayetlere, Kur'an'a terstir. Neyse uzatmayalım lafı. Bir sonraki şeye geçelim ama buradaki söylemene dikkat edin. Eğer isterseniz bir daha başa sarın, en sonunu tekrar dinleyin. Arkadaş ne dedi orada? Hatta ben size yine dinleteyim o kesitini.
Dünya gibi düşünmeyin. Yani bu erkeklere verilir de kadınlara verilmez. Böyle bir şey yok.
Evet, bunu dünya gibi düşünme. Erkeklere verilir de kadınlara verilmez. Böyle bir şey yok. Var kardeşim var. Ayetler açık. Niye bunu anlamıyorsunuz ya? Niye insanlara yalan söylüyorsunuz? Neyse devam edelim. Birazdan ayetleri göstereceğiz zaten. O zaman neyin ne olduğu ortaya çıkacak.
Burada Allah cennet hayatını ve cennetteki bu güzel nimetleri anlatıyor. Sadece yiyecek içecek değil, izdivaç da bir nimettir, evlilik de bir nimettir. Cennetin hiçbir hurisi insanın kendi eşi kadar güzel olmayacak.
İnsanın kendi eşi kadar insana daha güzel gelmeyecek. Yani hanım 70 yaşındaydı. Yok, 70 yaşında değil. Kadınlar 19 yaşında olacak. Buluğ çağını geçmiş olan bayan Müslüman cennete girdiğinde 19 yaşında. Nenen de 19 yaşında, torunu da 19 yaşında. Erkekler 33 yaşında.
Evet, duydunuz. Sadece cennette yiyecek içecek değil, evlilik, izdivaç da bir nimettir. Cennetteki huriler ne kadar güzel olursa olsun eşlerinizden güzel olmayacak. Ondan sonra işte ne bileyim neneniz de 80 yaşındaysa, 70 yaşındaysa hanımınız öldüğünde işte 19 yaşında olacak. Nene de 19 yaşında olacak, torun da 19 yaşında olacak. Erkekler de 33 yaşında olacak. Bildiğiniz gibi bu 33 bizim İslam dinine sokulmuş, masonlar tarafından sokulmuş bir şey. Çok kullanılıyor. Camilerde 33 kere size tesbih çektiriyorlar. Teravih namazını 33 rekat kıldırıyorlar. Bunları söylüyoruz, insanlara anlatmaya çalışıyoruz ama yok işte Hazreti İsa da 33 yaşında ölmüş. Bu Hristiyanlıkta da var kardeşlerim. Zaten Hristiyanlığı da masonlar ve diğer dünyayı yöneten sistem ele geçirdiği için bu 33 her yerde var. Hazreti İsa da işte gelecek, 40 yıl hüküm sürecek. İşte Mehdi de gelecek. Hatta bunu Cübbeli Ahmet Hoca bir ara Ahmet Hakan'ın CNN programında konuşmuştu. İşte Hazreti İsa gelecek, Mehdi de gelecek. Mehdi 7 sene hüküm sürecek. Ondan sonra Hazreti İsa 33 sene falan sürecek. Bu 33 çok geçiyor her yerde. Ama böyle bir şey Kur'an'da yok. Bu arkadaş sallıyor. Yok ölen işte kadınlar 19 yaşında olacakmış. Genç olacaklarmış. Erkek 33 yaşında olacakmış. Bu sallıyor. Kur'an'da herhangi bir yaşla ilgili bir şey yok. Ama eşit yaşlarda olunacağı söyleniyor. Bu zaten bu zatın söylediğini ayetlerin söylediği bu zatın söylediğini yalanlıyor. Bu zat yani Kur'an'dan bir haber. Onun için fazla konuşmaya gerek yok. Bir sonraki videomuza geçelim. Birazdan ayetlerle zaten hepsini açıklayacağız Allah'ın izniyle.
And I'm not shy, personally, I don't think I'm shy to explain what Allah Azza wa Jal does. We have to be true to Allah's word. We're not here to make anybody happy or upset. We're just here to explain what, to the best of my understanding, what Allah Azza wa Jal says. Okay? In my personal opinion, the rewards of women described in Jannah are actually more eloquent.
Şimdi durduğunuz gibi ben diyor şey diyeyim, utangaç değilim, yani çekingen değilim. Yani Allah rızası için konuşurum. Aynı benim dediğim gibi güya söylüyor ama birazdan söylediği video kesitinde buradan bunun böyle olmadığını anlayacağız. Yani demin ki dediğimiz ilk başta videonun başında demiştim ya, bazı insanlar hani bazı bir zümreyi, bazı kadınları ne bileyim işte üzmemek için hem nalına hem nahına mılına vurmamak için işte yok şöyle olacak, yok böyle olacak, işte yuvarlak cevaplar veriyor. Bu da aynı şekilde şimdi ben böyle yapmam diyor. Birazdan o şekilde yaptığını göstereceğim. Devam edelim.
Rubba sukutin أَبْلَغُ مِنْ كَلَامٍ. Perhaps silence speaks more loudly than speech. Allah Azza wa Jal is silent on this, not to say that there are no rewards, but they're beyond words.
Evet, duyduğumuz gibi ne dedi? Söz gümüşse sükut altındır. Allah bu konuda sessiz kalmıştır. Yani ödül vermemek için değil, ödül yok demek için değil ama bu vereceği ödül kelimelerle açıklamanın daha ötesinde olduğu için, yani kelimelerle açıklanamayacak güzellikte bir ödül olduğu için. Ya neyi saçmalıyorsunuz arkadaşım ya? Allah'a adam resmen iftira atıyor ya. Allah sessiz kalmış diyor bu konuda. Allah ayetlerde her şeyi açıklamış kardeşim. Zaten belli ayetlerde cennette yeme içme, giyinme hepsi zaten geneli ilgilendiriyor. Hem kadına hem erkeğe hitap ediyor. İşte onlar koltukların üstündedirler, otururlar, işte sohbet ederler, birbirlerine güzel söz söylerler, selam selam derler. İşte yanından işte bal ırmakları, şaraplar, işte ne bileyim muzlar, muz bahçeleri, işte hemen yakında ağaç, bir el uzantısı yakında olan ağaçlardan, ipekli giysilerden, yeşil giysilerden, kadınların takacağı ziynet eşyalarından tutun. Her şey açıklanmış zaten. Niye sessiz diye yalan söylüyorsunuz? Allah'a iftira atıyor adam, haberi yok. Bir de demin ne demişti başlangıçtaki klibinde? Ben diyor çekingen olduğumu düşünmüyorum. Ha, çok çekingensin, yalan söylüyorsun. Zaten sonuç bu. Çekingen olduğunuz için, kadınların sizi eleştirmesinden korktuğunuz için Allah'ın sistemini anlatmaktan korkuyorsunuz. Kimden korkuyorsunuz ya? Eleştirsin kadınlar seni kardeşim. Allah'ın rızası için konuşuyorsan eleştirilerden çekinmeyeceksin. Allah bu sistemi bu şekilde yaratmış. Bu dünyada da kadınlara birden fazla eş vermedi. Öteki dünyada da vermeyecek. Bunu zaten ayetlerle birazdan göstereceğiz. Niye bunu söylemekten çekiniyorsunuz? İşte kadınlar üzmesin. Çünkü kadınlar hemen eleştirecek. Ateist kadınlardan tutun da belki bazı Müslüman kadınlar da bu ayrımcılık diyecek. Ayrımcılık değil kardeşim. Yaratılan sistem bu. Allah'ın verdiği sistem bu. Erkeğin yaratılışıyla kadının yaratılışı çok çok değişik. Erkeğin şehvetiyle kadının şehveti çok çok değişik. Bu dünyada birden fazla kadın erkeğe verildiyse öteki dünyada aynı şey geçerli. Zaten bazı ayetlerde bu dünyada verilen yiyecekler de öteki dünyada verilen yiyecekler aynıdır diyor Rabbimiz. Ama işte bunu anlatamıyorlar, çekiniyorlar kadınlara eleştirmesinden. Ama beni bilirsiniz, ben hiç kimseden çekinmem, ben hiç kimse adına konuşmuyorum. Allah rızasından başka hiçbir şey gözetmiyorum. Ben Allah rızası için Kur'an'ı hak olarak açıklıyorum. Kur'an'daki birazdan ayetleri verdiğim zaman zaten anlayacaksınız. Son bir videoya geçelim, ondan sonra ayetlerimize geçelim inşallah.
And this happens in the Quran, as a matter of fact. There are rewards for different kinds of deeds, but sometimes there are deeds that are so magnificent to Allah that they can't even be put in words. So what does Allah say about those kind of deeds? فَأَجْرُهُ عَلَى اللَّهِ. Then the compensation of such a deed is on Allah.
Evet, bazı Kur'an'da ameller varmış. Rabbimiz işte onun şeyi bende. Evet, bazen var diyor. Mesela bir iş yaptığınız zaman mesela birisi sizin ailenizden birisini öldürdüğünüz zaman işte siz onu affederseniz işte bunun karşılığı Allah'tadır falan ver. Evet, böyle ayetler var. Ama bu ayetlerle sen gidip kadına ne vereceğini bu ayetlere bağlaman çok saçma. Çünkü zaten kadına ne vereceği ayetlerle açıklanmış. Kadına birden fazla erkek verilmeyecek. Siz bunu niye söylemekten çekiniyorsunuz? Bilmiyorum. Neyse biz fazla uzatmayalım lafı. Ayetlere geçelim bakalım ne olacak ne olmayacak. Öteki dünyada kime ne verilecek? Bu ayetlerle bakalım. Ondan sonra kimin ne olduğunu, neyin ne alacağını, kadına erkeğe ne verileceğini anlayalım Allah'ın izniyle. Şimdi ilk birinci ayetimiz Fussilet Suresi 31'den başlayalım. 31-32'den. Bismillahirrahmanirrahim. Biz dünya hayatında da ahirette de sizin dostlarınızız. Çok bağışlayan ve çok merhametli olan Allah'tan bir ağırlama olarak. Orada canlarınızın çektiği her şey var. İstediğiniz her şey orada sizin için var. Tabi burada deminki söylediğimiz geçerli bu ayette de. Yine öyle sapkınlık düşüncesi olanlar, ne bileyim böyle abuk subuk şeyler isteyenler, yani her istediğiniz yerine getirecek derken her sapkınlık olacak diye bir şey yok. Sadece Kur'an'ın çerçevesinde bu dünyada haram olmayan neyse öteki dünyada da aynı şekilde size mesela bu dünyada olmayan şeylerden fazlası da tabii olabilir. Mesela ne bileyim bir insan eğer tutup da şöyle ne bileyim hani Süpermen gibi uçup gitmek isterse, şöyle cenneti gezmek isterse belki o şekilde değişik güçler insanlara verilebilir. Ama bunun haricinde değişik sapkınlıkları olan insanlar, mesela değişik fantazileri olan insanlara her şey derken bunların hepsi olacak diye bir şey yok. Burayı anlamamız lazım. Çünkü bu dünyada haram olan bir şeyin öteki dünyada bunu sanki Allah verecekmiş gibi diye ayetlere açıklama yapanlar var. Bazı YouTube videoları var. Yani orada her istediğiniz var derken bunlara dikkat etmemiz lazım. Belirli ölçüler çerçevesinde orada tabii bir sınırlama falan yok diyen insanlar da var. Bunlar yanlış şeyler. Dünyada sıkıntı olan şeylerin orada sizin yapmanız mümkün değildir. Tabii her şeyin en iyisini Allah bilir. Ama cennetin de belirli bir kuralları olacak. Yani herkes öyle kafasına göre. Zaten benim düşüncem oraya giren bir insan zaten öyle sapkınlıkları falan da istemeyecek. Zaten öyle bir şeyleri de olmayacak. Çünkü duyguları dünyadaki duygular gibi olmayacağı için cennetteki duygularımız çok daha değişik olacağı için Allah'ın izniyle orada sadece mantığa, Kur'an'a uygun şeyler istenecek diye fazla uzatmayalım. Devam edelim. Bir sonraki ayetimize geçelim. O da Vakıa Suresi 36, 38, 39, 40. Onları bir okuyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Onlar ahiret mutluluğuna erenler için hep bir yaşta eşlerini çok seven gösterişli bakireler yaptık.
Bunların birçoğu öncekilerden, birçoğu da sonrakilerdendir. Bakın, onlara ahiret mutluluğuna erenler için hep bir yaşta eşlerini çok seven gösterişli bakireler yaptık. 36-38, 39-40'ta da ne diyor? Bunların, bu yani bu bakire eşlerin, bunların birçoğu öncekilerden, birçoğu da sonrakilerdendir. Yani birçoğu öncekilerden derken öncekiler ne oluyor? Dünya hayatındaki eşleri veyahut da dünya hayatından cennete girecek kadınlar. Birçoğu da sonrakilerdendir. Sonrakilerinden dediği ne oluyor burada Rabbimizin? Orada cennette yeni yaratılacak eşlerdir. Yani sıfırdan yeni yaratılacak eşler. Yalnız burada bu Vakıa suresinde bir şeyi belirteyim. Ayetin Arapçasını falan araştırdım. Orada geçen Arapça kelimelere baktım. Orada bakire kelimesi geçmiyor. Yeniden yaratılmış eşler olarak geçiyor. Arapçada değişik kelime çıkıyor. Orada kullanılan kelimeyle aynısı değil. O yüzden bazı şeylere dikkat etmemiz lazım. Tabii ki şunu da anlamamız lazım. Yani Allah sıfırdan yeni bir eş yaratacağı için o eşler de zaten ne olacak? Bakire olacak. Niye bakire olacak? Onu bir sonraki iki ayetimiz kaldı. Onları verdiğimde anlayacaksınız. Ama burada şunu belirtelim. Bu tür şeyler, tercümeler yanlış. Burada bakireler yaptık diye çevirmek yanlış. Orada asıl söylenmesi gereken hep bir yaşta eşlerini çok seven gösterişli, güzel yeniden yarattık. Zaten bir sonraki ayetlerde de açıklayalım. Siz de bunu Allah'ın izniyle anlayacaksınız. Orada bakire kelimesi geçmiyor. Onları bakire demenin, tamam bakire de olacaklar zaten. Yeni yaratılan bir kadın zaten bakire olur da bunu bakire diye böyle çevirmenin bir anlamı yok. Yeniden yaratılmış eş olarak çevirme, yani sıfırdan yaratılmış eş olarak çevirmeleri daha doğru olurdu. Neyse, devam edelim. Rahman Suresi 56. ayet. Bismillahirrahmanirrahim. Oralarda bakışlarını sadece eşlerine çevirmiş dilberler vardır. Onlara eşlerinden önce ne bir insan ne bir cin dokunmuştur. Bakın yeni eşleri görüyor musunuz? Oradaki yaratacak yeni eşler ne bir insan ne de bir cin dokunmuştur onlara daha önce. Neden? Çünkü onlar yeni yaratılacak. Yine aynı Rahman Suresinin 74. ayetinde yine orada Bismillahirrahmanirrahim. Onlara eşlerinden önce ne bir insan ne bir cin dokunmuştur. Bakın yine burada sıfırdan yeni eşler yaratılacak. Ve demin verdiğimiz ayette Vakıa Suresi 39-40'ta ne demiştik? Bunların birçoğu öncekilerden, birçoğu da sonrakilerdendir. Şimdi işte asıl önemli olan ayetimiz bu. Buradan anladığımız gibi erkeklere verileceklerin, eşlerin birçoğu öncekilerden, yani dünyadan cennete giren kadınlardan ve birçoğu da sonrakilerden olacak. Bu da ne demektir? Demek ki erkekler cennete girdiği zaman eğer kendi eşleri de cennete girmişse onlarla birlikte birden fazla eşleri olacak. Onlara yeni eşler de yaratılacak veyahut da birden fazla dünyalık eşlerden de verilecek.
Ama kadınlara zaten kadınlar zaten erkeklere verileceği için onlar zaten otomatikmen eşleşmiş oluyorlar. Ama kadınlara birden fazla koca verilmeyecek. Ayetlerden anladığımız çok açıkça bu. Hani şimdi tamam bazı kız kardeşlerimiz, bazı bayan kardeşlerimiz üzülebilir. Bazıları bunu haksızlık diyebilir. Bazıları buna ayrımcılık diyebilir. Öyle değil kardeşlerim maalesef. Rabbimizin yarattığı sistem bu. Erkeğin fıtratı o şekilde. Bu dünyada da erkeğe birden fazla eşler tanındı. Öteki dünyada da aynı şekilde tanınacak. Bu dünyada kadına birden fazla eş tanınmadı. O yüzden de kadına yine öteki dünyada da birden fazla eş tanınmayacak. Hala da şöyle eğer bazı bayan kardeşlerimiz hani diyebilir, bu yine de ayrımcılık, ben bunu kabul etmiyorum falan diyebilir. Sıkıntı yok. Bence siz yeter ki cennete girmeye hak edin de diğer konu, bu konu kendiniz gittiğinizde Rabbimize sorabilirsiniz nedenini. Rabbimiz size söyleyecektir. Zaten sizin istediğiniz her şey orada yerine getirileceği için Rabbimiz size onu belki melekler aracılığıyla mı artık nasıl olur bilemem. Sizlerin arasında Rabbimiz orada açıklamasını, hükmünü verecektir. Bu Kur'an'a göre bu şekilde maalesef. Hani tamam bazı insanlar hala kabul etmeyebilir. Ama şöyle düşünmek lazım. Cennete girdiğimizde bir kadın kocasıyla beraber işte başka eşleri de olacak. Kıskançlık falan duyguları orada olmayacağını tahmin ediyoruz. Tabii her şeyi Rabbimiz daha iyi bildiği için fazla ayrıntıya girmiyorum. Cennetteki düşüncelerle bu dünyadaki düşünceleri bir tutmamak lazım. Orada belki siz Rabbim sizi diğer yaratılan eşlerden daha güzel yapacak. Sizi de kocanız da size daha güzel gösterecek. Mesela bu dünyalık olan şeyler cennette tabii ki olmayacak. Mesela yediğimiz içtiğimiz dışkılarımız olmayacak. Yediğimiz içtiğimiz belki eriyip gidecek Allah'ın mucizesi doğrultusunda. Ve erkekler orada eşlerine eşit davranacak. Çünkü erkeklere de sonsuz bir güç verilecek. Demek ki yani birden fazla eşi olacağı için. Çünkü normalde şu anda dünyada bile şu zamanda bile bir erkeğe birden fazla eş veriliyor ama Rabbimiz ne diyor? Onların hepsine eşit davranman gerekir. Bir insan şu dünyada mesela şu anda 4 eşi 5 eşi olan bir insan ne kadar da olsa o 5 tane eşe, yani bugün peygamber bile 5 tane o kadar eşi vardı. Hepsine ayrı eşit davranabilmiş midir? Ben zannetmiyorum. Yani bazılarını belki bazılarından üstün tutmuştur. Veyahut da bazılarına daha çok yanında kalmış olabilir. Bilmiyoruz tabii, biz yaşantısını bilmediğimiz için. O yüzden bu konuları aslında yorum yapmak biraz mantıksız.
Bence bizim hedefi yapmamız gereken konu cenneti kazanmak. Cenneti kazandıktan sonra Rabbim herkesi zaten hoşnut edecektir. Diğer şeyleri ben teferruat olarak görüyorum. Biz yeter ki cenneti kazanalım. Orada Rabbimize her türlü soruyu sorabilirsiniz. Neyin ne olduğunu, nasıl olduğunu, neden böyle olduğunu sorabilirsiniz. Yani sonuç olarak lafı kıvırmaya gerek yok. Rabbimizin Kur'an'da söylediği açık ayetler açık size verdim. Siz kendiniz bu ayetleri tekrar okuyabilirsiniz, araştırabilirsiniz. Ayetlerin Arapçasına bakabilirsiniz. Erkeklere birden fazla eşler verilecek. Bazıları yeni yaratılmış, bazıları bu dünyadan ölen, yani bu dünyadan ölüp kadınların, bu dünyadan ölüp de cennete giren kadınlardan olacak bazıları. Ama kadınlara birden fazla eş verilmeyecek. Konu bu kadar basit, bu kadar açık ayetler. Bunu eğip bükmeye, lafı dolandırmaya gerek yok. Şimdilik lafı fazla uzatmaya gerek kalmadı. Videomuzu bitirelim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Her zaman dediğimiz gibi Kur'an'ı okumayı da unutmayın kardeşlerim. İşte Kur'an'ı okursanız bu tür bilgilerin hepsini Allah size de öğretecektir İnşallah. Rabbimden dileyerek, isteyerek bana doğruları göster diye okursanız ve de Müslüman olup kendinizi Allah'a teslim ederseniz sizlere de öğretecektir. İşte bu insanlara da gerek kalmayacaktır. Bunların hepsini zaten konuştuğu boş şeyler. Ayetler asıl olan ayetlerdir. Ayetleri de ancak okursak öğreniriz, ancak okursak biliriz. Bazı yanlış mealler var ama siz Allah'tan bana doğruları göster diye iyi amelle, iyi niyetle okursanız, hangi meale okursanız okuyun fark etmiyor. Rabbim size öğretecektir bana öğrettiği gibi. Ben de buradayım, yardımcı olurum İnşallah. Şimdi kendinize iyi bakın, Allah'a emanet olun.